Çıkamazsın hiçbir kat.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be.
Çıkamazsın hiçbir kat.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be.
Çıkamazsın hiçbir kat.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be.
Çıkamazsın hiçbir kat.
Yoluma taş koysalar.